Seni seviyorum. Seni seviyorum sevgili. İçimde yanan sevda ateşiyle yüreğimi ısıtmanı, karanlık gecelerde ise dünyamı aydınlatmanı sevdim. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Ruhumun tek ilacı sensin, sen. Bu dünyada gözümün gördüğü tek ışıksın. Güneşim, ayım, ekmeğim, aşım, kalbimi dolduran tek aşkım. Sen baharım, yazım, sensizlik ise kara kışım. Ayaz gecelerde içimi ısıtanımsın. Bazen bir şarkının ezgisinde, bazen bir şiirin sözlerinde, bazen de bir romanın en can alıcı bölümünde buluyorum seni. Adeta ruhumun tadı tuzu gibi. Anlayacağın sevgili, hayat bulduğum tek yer senin kalbinde gizli. Hayatta vazgeçemeyeceğim şeyler var benim. Kalbim, ellerin, gözlerin, sesin, nefesin. En önemlisi de hepsinin içinde sen varsın. İyi ki varsın sevdiğim. Gönlüme hoş geldin. Çünkü sen, çünkü sen kimsede bulamadığım tek gerçeğimsin. Dilimden dökülen aşk sözcüklerinin tek sahibisin. Kalbimde öyle bir yere sahipsin ki seni anlatmaya ne ömrüm yeter ne de nefesim. Yalnız, yalnız kötü bir haberim var sevdiğim. Seni dünden daha çok özledim.
Aşkın adı sen, tarifi sen. Sevdamı içime nakış nakış işleyen yine sen. Yalnız, yalnız sevgili, dünyada hiçbir dil seni anlatmaya yetmiyor. Kelimeler yetersiz, cümleler eksik, harfler desen sana tutsak. Kalem yazmaya utanıyor. Çünkü seni sana anlatamamaktan çok korkuyor. Çok korkuyor.